Bakıyorum kabarıyorum. Kabarttıktan sonra işte gidiyorum hemen kapatmak istiyorum. Gömlek giymek istiyorum.
Beni çok hırpaladı. Çünkü bir kere kaşınmak aynı anda birçok yerinizin kaşınması yolarcasına, yani kaşıyorsunuz yine oluyor ve kaşınmadığınız zamanda da aman tanrım neremden her an ne çıkacak diye bakıyorsunuz ve müthiş bir tedirginlik,
Çeken bilir.
Tatile gittiniz mi?
Yok canım, ne tatili? Bize tatil unutuldu yani. <laughs> Korkuyorum, nasıl gideyim yani?
Bu yüzden mi tatile gitmediniz?
günlerce uyku uyuyamamak ve insanı psikolojik olarak da çok çok hırpalayan bir şey. Onun için kimsenin bunu basit bir kaşıntı olarak algılamaması ve tedavisini teşvik etmesi, tedavi yakınlarında işte bunu gördükleri anda hemen tedaviye başvurmaları lazım. Hayat kalitesini çok düşüren ve etrafı da çok rahatsız eden, sevdiklerinizi de çok üzen bir şey.